İşaretini verdi. Keyifli seyirler diliyoruz. İki takıma da başarı dileklerimizi iletiyoruz. İleri doğru uzun mesafeli bir pas. Ceza alanına doğru geliyor. Yalçın indirdi. Bir hatalı pas, vuruş ve top dışarı çıkıyor. Ceza alanı içerisi oldukça hareketli. Yalçın sol kanada bıraktı. Serhat Enes kontrol edemiyor. Umut. Umut da kontrol edemedi. Serhat'ın ortası uzak direğe doğru. Savunma tehlikeyi uzaklaştıramadı. Atak devam ediyor Tuay'la. Tuay. Tuay. Şimdi ortasını yaptı. Bir kafa ve top ağlarda gol. Furkan Demir'in attığı golle Muğlaspor bir sıfır öne geçiyor değerli futbol severler. Furkan Demir Tuay'ın ortasını çok iyi takip etti. Güzel bir kafa vuruşuyla kaleci Serkan'ın solundan topu filelere gönderdi. Bu golle Muğlaspor bir, Yurtet Amasyaspor sıfır. Kaptan Fatih. Fatih ortası, top direkten döndü. Serhat Enes, Tuay, Serhat Enes. Kıran kırana bir mücadele. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Kemal Savaş işaretini verdi. Serhat Enes çalışan. Serhat'ın ortası, bir kafa ve top ağlarda gol. Ama Yasin'in ağlara giden bu topu gol olarak değer kazanmıyor. Offside kararı geldi. Hasan Türk Yılmaz. Yalçın'ın yaptığı hareket faul. Serbest vuruşu hemen kullandılar. Fatih Erçin'e doğru pasını aktardı. Erçin. Erçin'in ortası ceza alanında tehlike. Son anda kademede Yalçın araya giriyor ve korner. Aslan Gök. Aslan'ın pası. Ahmet Kaan. Aslan'ın vuruşu kaleciden döndü. Kemal Savaş işaretini verdi. Serhat'ın ortası ceza alanında tehlike. Sırat var karşısında. Fatih. İki kaptanın mücadelesi. Fatih'in ortası. Hasan'ın kafa vuruşu ve gol! doksan artı ikide Hasan Türk Yılmaz'la Yurtet Amasyaspor beraberliği yakalıyor değerli futbol severler.
Yurtet Amasyaspor'un golü on yedi numara formasıyla Hasan Türk.
Pozisyon yeniden ekranlara yansıdı. Akil kale vuruşunu kullandı. Şimdi Mustafa Köroğlu kaleciyle karşı karşıya gole gidiyor Mustafa ve top direkten dışarı çıktı. Maçın hakemi Kemal Savaş doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor.